Adnan kızacak çok bize be ya. Hiç oynamadılar. Ben dedim onlara. Oynayıverin bakem. Adam olun dedim. Kimden ötürü oynayıvereceğiz be ya diyorlar. Dedim ki Sezgin kovalandı. Adnan beni de kovalayacak. Bak kapının önüne koyacak sizi. Seneye dedim Avrupalara katılamayacağız dedim. Oynayıverin bak taraftar geliyor dedim. Anlamadılar be ya. Ligde bu sene bize aydamayan kalmadı. Avrupa'nın Fatihi değillerdi. Yediğimiz Fatih Köprüsü'nü geçti be ya. Benim suçum yok. Ben mi çıkıp buraya? Sonra bak Hagi söylemişmişti dersiniz. Herkes ay diyor bize. Benden ötürü diyorlar ama benden önce esmer bir çocuk vardı benim yerime. Kıvırcık saçlı. Mismovic diye birini almış. Adam ciklet çiğniyor. Dedim ona Mismovic ne yapıyorsun? Dedi ki bana ben ciklet sponsor buldum, para yetmiyor. Dedim o zaman paranın yarısını bana ver. Ne zaman Mismovic'i arasam tesislerde yok. Neymiş efendim? Hep karşıki büfede sucuklu tost yiyor. Öğlenleri kuru fasulye, pilav, nohut, cacık çıkıyormuş. E para yok kardeşim. Zaten ben de para almıyorum ki. Anlamıyor hiç kimse. Ben telefonu çaldınız diye hırsız dedim bunlara. Bunlar 3 sene sonra Allah ve Hagi değiller bana. Vallahi ben çok korkayım. Şimdi Florya'ya gideceğiz. Yine orada kapının önünde 3-5 tane kopil. Elinde böyle maytap mı fişek mi bir şey alıyorlar. Otobüse otobüse tutuyorlar böyle aydınlatıyorlar etrafı. Bağırıyorlar ki Hagi istifa, Hagi istifa. Ya Hagi istifa etse ne olur? Bu takımdan adam olmaz be. Ben almadım ki bunlar. Benden ötürü diyorlar. Benden önceki zenci çocuk aldı onları. Hani kıvırcık saçlı Rijkaard mı ne bir Hollandalı adam var ya. O yaptı be. Benim hiçbir suçum yok.
Isırırım seni baldız, yerim seni baldız, kudur kudur.